Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bugün e, bulunduğumuz ilde bir abimiz verdi. Görmüş olduğunuz gibi kırk sekiz volt altı amper yazıyor ama tabii içindeki e, on iki volt Allah bilir kaç amper. E, bir buçuk amper mi iki amper mi artık orasını bilemiyoruz tabii ki. Her ne kadar yalan doğru. Şarj aleti yoktu bunun. Bizden bir şarj aleti yapmamızı e, istedi. Biz de kendisine böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Biraz sonra bunda e, şey yapacağız. E, silikonla, sıcak silikonla yapıştıracağız iç tarafından. Gayet de güzel oldu. Şarj da alıyor arkadaşlar. Denemesini de yaptık. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Evet, görüyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Denemesini de yaptık. Gayet güzel bir şekilde şarjını da alıyor. Evet, müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hani bu ucuz yollar arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kendi şarj aleti biraz daha pahalı tabii ki. Ee, bu şekilde daha uyguna geliyor. Tabii şimdi işin içine kargo falan bindiği zaman e, gerçi hani kendi şarj aletlerine göre yine uyguna gelir ama e, tabii bulunduğumuz yerde olursa daha bir uyguna gelir arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu kısma silikon sıkacağız arkadaşlar. Ondan sonra burada bulunan dişi jakımızı buraya sabitlemiş olacağız. Oynaması, oynamamasını sağlayacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi silikonu da sıktık arkadaşlar. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra kapağını kapatacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeşil yanıyor arkadaşlar. Şu an şarj aletinin ucu boşta. Hemen şarja takalım şöyle bir şunu şuraya. Gel bakalım buraya. Nereye gidiyorum? Evet. Evet arkadaşlar, taktık. Görmüş olduğunuz gibi bataryamız şarj alıyor. Evet. Dolunca buradaki lambamız otomatikman yeşil yanacak ve müşterimiz de bataryasının dolup dolmadığını bu sayede anlamış olacak. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Sizlerin de varsa böyle yardımcı oluruz.